Hepinize selam. Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Batman on birinci bölümü çekiyoruz.
Bugün şimdi bam bam bam. Arkadaşlar şundan kıralım baksanıza beş dedi. Bir dakika düşeceğim.
Arkadaşlar Kaan coştu, Kaan coştu, coştu.
Allah geliyor manyaklar, Allah geliyorlar.
Üçgen mi? Ne oluyor lan burada?
Geliyorlar lan. İşinizi bitireceğim. Gelin lan buraya. İşiniz bitti oğlum. Flash'ın gücü. Batman. Savaş. Allah. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Mıknatıs.
Kimsiniz oğlum siz?
Arkadaşlar ben mıknatıs oldum. He tamam.
Dur.
Arkadaşlar.
Bartu öyle değil.
Aa bakın. Ne oluyor?
Aa tamam.
He tamam Kaan. Şimdi bak sen yapacaksın. Flash da var bu arada.
Baba. Baba baba.
Söyleyeyim arkadaşlar. Cyborg, Flash ve Batman'leyiz.
Allah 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 Allah. Gel lan buraya Cyborg.
Kaan oğlum tamam tamam tamam.
Cyborg sen misin?
Evet benim Cyborg. Allah Allah.
Al bakayım.
Kaan hadi yap yapacağını.
Sen yap.
Oğlum niye? Allah Allah.
Sen lazer atabiliyorsan Bartu bununla.
Atabiliyor mu?
Yuvarlığa bas.
Hayır Kaan şöyle yapacağız ya.
Bartu yo dur bak. Gösteri.
Bak.
Bartu dur. Bak. Ya Bartu bırak onu.
Bak buradan.
Bırak. Bartu bırak diyorum. Bartu bırak şunu. Ya Bartu.
Aa güç alındı. O ne lan? Gireceğimiz işi var. Orada bir şey var arkadaşlar, o ne?
Karakter arkadaşlar bu. Bartu bak.
Ha? Lan? Arkadaş.
Karakter.
O arkadaşlar karakter açtı. Dur oğlum ben. Ben hemen niye şey olmuyorum da? Tamam Kaan tamam tamam. Hadi bakalım. Gücümüzü alalım.
Gelmişiz de almışız. <laughs> İşte bu.
Gelmişiz de almışız. Ne güzel almışız.
Bak.
Gelmişiz de almışız. Ne güzel almışız.
Bir dakika düşman var.
Kır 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 her şeyi parçala. Parçala oğlum parçala.
What the fuck?
Oğlum parçala parçala parçala.
Lan lan. Bir dakika bir dakika.
Lan. Lan aşağı düştüm lan.
Ne yapıyorsun? Allah ateş ateş.
Ben niye aşağı düştüm arkadaşlar?
Lan bekle buradaymış. Ana isabetli tuttur.
E ne yapacağım ben şimdi?
Aa tuttur tamam. Al bakayım. Dakika bak.
Ne oluyor Kaan? Oha arkadaşlar Kaan.
Allah düşman orada. Ateş. Düşman işte.
Hadi flash flash. Flash.
Yuttum onu.
İyisi.
Baba.
Var abla.
Atladım. Yedim, ne oldu?
Sen de arkadaşlar bu arada o karakteri bana ver, ben yukarıda ne yapacağını biliyorum ben.
Tamam.
Bartu öyle değil diyorum. Üçgene bassana.
He tamam arkadaşlar, ben Flash buldum. Bu arada arkadaşlar Flash da ne hızlı koşuyormuş oğlum. Flash oğlum sen ne hızlı koşuyorsun lan? Düştüm.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Flash coştu Flash.
Peki arkadaşlar.
Zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki Flash hızlı koşar.
Aa bir dakika.
Yani Flash'ın özelliği zaten hızlı koşmak.
Burada ne yapmamız gerekiyor?
Evet tamam kan. Hani biliyordun sen?
Aa bir dakika, uçma gücüm bitti ve düştü.
Evet ne oldu?
Şuraya cyborg'u getirmem.
Nasıl getireceğim?
Etraftaki şeyleri parçalayayım. Ama ondan önce ben şöyle enerjimi fullersem süper olacak biliyorum. Gel lan.
Yep.
Allah'ım.
Ana arkadaşlar! Karnı çekin! Arkadaşlar bakın! Ah!
Arkadaşlar o kostüm ben biliyordum da düşeceğim. Bay bay.
Ana arkadaşlar bakın nasıl oluyor ya.
Yuvarlak mı? Bir dakika ya. Aa düştüm.
Ve arkadaşlar çöp kutusu oldum. Ay. Arkadaşlar ne çöp kutusu diyorum, diyorum ya. Çamaşır makinesi oğlum bu.
Bartu burada ne yazıyor? Baba okusana şunu. Ay dur bak, oku şunu.
Bu Atom mu?
Şey, Atom diye bir karakter varmış. O hangisi?
Atom mu?
Ha.
Atom. Şundan mı bahsediyor? Atom.
O yuvarlığa basılı tuttuğu zaman açılacakmış şey.
Yuvarlığa basın.
Tam Atom diye o karakter.
Bartu yuvarlığa bas.
Cyborg'u getir yukarı bak. Yukarı Bartu, Batman'in olduğu yere Cyborg'u götürün.
Atom'a getirebiliyor muyum ki?
Bir dakika.
O da uçar.
Ah, dur! Arkadaşlar bir saniye. Şunun uzay kostümü var galiba, bu uçuyor mu?
Tamam işte onu uçurun.
İşte bu!
Heh.
Arkadaşlar biz bunu Cyborg için yapmışız.
Evet uç oraya.
Bunu Cyborg için yapmışız ya.
Ben.
Tamam şimdi orada yap. Yuva.
Arkadaşlar benim haberim yok.
Arkadaşlar benim haberim var aslında ama.
Ha, şimdi yuvarlığa basıp tutacaksın işte.
Şimdi arkadaşlar şu kostümümüzü alalım.
Ha.
Ne?
Şimdi onunla yuvarlığa basıp
Yap yap
Hadi hadi hadi
tutacaksın.
yap yap.
yap.
Ne? Bir dakika. Ne? Birisi bas.
Ne oldu? He Kaan tamam bas. Şimdi aşağı in şunu kır.
Kır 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 kır. Patlattım.
Atladı, ne oluyor şimdi?
Aa birisi bir yer aç. Aa bir dakika.
Kapı açılıp duruyor lan.
Bir dakika. Bir dakika havada bir şey var.
Aa dur Kaan, şu tarafa gidebiliyor musun sen?
Allah.
Kaan'ın demir kostümü ne?
Bir dakika dur. Şunlar geldi. Bir.
Dur Kaan geliyorum yanına.
Düş aşağı. Dost Bartu yardım etmelisin. Bunlar çok güçlü.
Tamam geldim geldim.
Tamam. Var ben kolu indiriyorum hemen. Bir dakika yanlış.
Kolu indir lan.
İndirdim.
İndir oğlum kolu.
İndirdim.
Ana.
Bu kırıldı. Ha, yap yap yap. Bir dakika buraya flash'ı getirmemiz gerekiyor bize. Yok başka bir şey. Bu kişi elimizde var mı? Yok.
Yok.
Bir dakika burası patladı.
Bu ne lan?
Ne için? Bir dakika. Ben var şu yukarıdakinden git.
Ben o sırada bir bomba kostümü alayım da.
Bartu bak bence şu yukarıdakinden kurtulalım diyorum. Bartu şundan kurtul.
Ne?
Şundan kurtul.
Lan.
Tamam indirdim. Dur. Tamam indirdim.
Tamam tamam indirdin söyler misin? Eh. Dur.
Şunu da çevir. Bak çeviriyorum. Çevir çevir çevir.
Yap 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 yap.
Yapamıyorum. Bir dakika.
Ne varmış? Aa flash'ı getirmemiz gerekiyor. Ne? Flash ne ara geldi oğlum buraya?
Bartu köprü yaptım ben.
Köprü mü yaptın? Bak akıllıca ha. Ne oluyor?
Aynen o kol çevirince.
Dur arkadaşlar bir flash olayım ben.
Bartu dur flash ben mi oldum? Aynen benim benim flash.
Tamam arkadaşlar ben de o sırada Batman oldum o zaman.
Allah patladı.
Valla kare bas.
Allah kaç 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 kaç.
Hadi kan kare bas çek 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 çek.
Hadi. Patlattım.
Benden sana tamam flash dedi.
Patladı. Of patladı yandı. Kapı açılıyor.
Arkadaşlar geçiyoruz sanki he.
Anne geçiyoruz.
Arkadaşlar. Oha abi geldik. Arkadaşlar süper bir. Bu kim ya? Bu kim?
Van Wonder Woman.
Wonder Woman. Tamam arkadaşlar level completed. Ve arkadaşlar bu videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Bir sonraki videoda o zaman hoşçakalın. Tamam Kaan hoşçakalın.
Bartu bak.
Evet arkadaşlar Kaan hoşçakalın yapmayacak.
Hoşça kalın. Bu arada bir şey.